Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda eğlence modunda dar alan kısmına girdik. Bakalım ne yapacağız? One Man Squad olarak giriyorum bu arada. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım şöyle. Pompalıyla başladık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu benim kaderim. Genelde hep pompalı çıkar karşıma silah yerine. Yani güzel bir silah yerine. Ve Kriss Vector var elimizde. Dur bakalım <laughs> ne olacak. Millet çatışmaya başladı bu arada. Çok fazla silahım yok ama o noktalara doğru ilerleyeceğim. Milletin de silahı yoktur büyük ihtimalle. Bir tane arkadaşı gördüm şu binada. Koşturmaya devam ediyor binada. Bir selam verelim o zaman arkadaşa. Ben buradayım. Selam. Takım arkadaşları mı geliyor? Evet. Selam. Sen de bir git. Ee, başka? Başka gelecek var mı? Bunlarda ne varmış bir bakalım. Oo tamam dur. Şunu alalım. Şunu alalım. Sende mi mermiler? Ya yanlış bir şey aldık. Kar doksan sekiz bulmuş mübarek. Kar doksan sekizi alırım o zaman. Durun durun, çatışmayın. Çok fazla çatışmayın ya. Abicim ben öldüreceğim ben. Birisi yaklaşıyor bu arada. Evet burada. Gördüm. Ah kaçırdım. Görüyorum. Bombam da yok ki. Abi bir gösterip bir kaybolma ya. Birisini bayılttık. Öldürmeyi başardık. Diğer arkadaşı da öldürdük. Güzel. Al şunları, al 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 al. M dördü de alalım. Bir bomba geldi buraya. Kimden geldi bilmiyorum. Hemen bir boostumuzu basalım. Sağlam çatışmalar dönüyor tabi burada. Evet, bombalar gelmeye devam ediyor. Kim atıyor? Bombacı mülayim kim? Göster bana kendi yüzünü. Ben şöyle bir uzak... Hop hop hop. Yavaş. Yavaş. Geliyorum.
Abicim nerede, kime ateş ediyorsun? Nereye ateş ediyorsun? Ben sinir oldum ama. Oy! Mübarek sen ne yapıyorsun burada? Heyecanlı arkadaşlar, heyecanlı. Dar alanda böyle milletle kapışmak hiç kolay değil. Karşımdaki binada var ama he, tüm binalarda olabilirler. Arkalanmak da istemiyorum. Çatışma seslerinin olduğu noktaya doğru ilerliyorum genelde hep. Gördüm. Kar doksan sekizde bir tane vurdum ama. Şu arkadaşı bir düşürelim. Çaldık onu. Düşürmüşler. Şuradaki arkadaş öldü mü? Ah. Düşürmüşler de. Onu da Kar doksan sekizde öldürdük. Adamlar düşürüyor, ben çalıyorum. Bina içine fazla girmeyi düşünmüyorum. Şurada arkadaşı gördüm. Onu da düşürdük. Şurada biraz soluklanalım ya biz. Bir enerjiyi bir fullleyelim. sekiz kişi düşürdük şu ana kadar. otuz yedi kişi kalmış. Bas bas enerji içeceğini. Uh. Dımdızlak ortalıkta dolaşıyoruz ya. Birisi görecek bir tane çat T S'ye atacak. Yo-, lobiye yollayacak bizi gibime geliyor da. Neyse. Gitsem mi kalsam mı? Gitsem mi kalsam mı? İkisi arasında kaldım. Şu airdrop'a gidelim biz ya. Üstüme atsa ne hoş olur. Aa. Üstüme değil de. Öyle bir yere attı ki. Hu komşu. Kimse var mı burada? Bak pusmayın ha. Sonra korkuyorum bir anda çat diye çıkıyorsunuz. Korkutuyorsunuz adamı. Ha? Orada kask üç mü var? Yok, ya-, yanlış görmüşüm. İyi. Çok açıkta ha.
Komşu. Bizim kuşlar da komşu diyor şu an. Oo. Çok baya baya açıkta. <laughs> Aha, araçla ilerleyen var. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Airdrop'a gelin. Koş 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 koş. Oho. Birisi almış gitmiş bile. Ben şu binalara bir gireyim, ne var ne yok içinde. Hiçbir şey yok. Tamam, sakin olun. Şu mantara bir girelim. Adam gitti şuradaki evlerde bir yerde. Drop aldı. Acaba ne vardı içinde? Kar doksan sekizimiz var. Dürbünümüz yok. Aha. Bir kişiyi düşürdüm. Diğeri de indi. Geçmiş olsun. Takım arkadaşını kurtaramadı ama. O arkadaşı da öldürebilecek miyiz acaba? Hmm. Bu şeyden geliyor bak ateş bize. Aha. Sen ne yapıyorsun ya? Şu airdrop alandan geliyor. Oraya pusandan değil ateş. Şu evlerden geldi. Son yirmi bir kişi. Abi biz çok açıktayız. Şöyle bir şey yapalım. Ee, aha. Çok güzel de bir de scope'un çıksaydı. Aha. Geliyorum, tamam. Şimdi aldım sesinizi. Geliyorum. Bir yerden fırtlamayın da sağımdan solumdan. Baskına geliyorum. Huhu. Orada iki takım karşılaşıyor. Fırsattan istifade oraya girmem lazım.
Üst kata çıktı biri. Aha. Ya bombam olsaydı şimdi sizi düşürmüştüm çok güzel ya. Hadi çıkın artık. Uh! Çok iyiydi. <laughs> Sondaki adama biraz heyecan yaptım. Vuramayacaktım ama iyi. Onu da vurduk. Dört kişiyi indirdik. Evet. Ona... O airdrop'a gelen olmaz herhalde ya. Olur mu ki? Yok ya, zannetmiyorum. Kafayı yemiş olması lazım ona gelmesi için. Yılanlar iş başında. Benim dışımda üç kişi kalmış. Araç sesini aldım. Aldım ama nereye gitti? Aa, gördüm birini. Birini düşürdüm. Of. Takım arkadaşı yardım edecek ona. Bana doğru ateş ediyorlar. Şuradan göstereceğim. Yere yattı. Uf. Kötü alanda kaldık. Kötü alanda kaldık. Oraya doğru koşmak zorunda kalacağım. Adamlar üç versus bir. Ee, soluma yaklaştı biri. Bunu düşürdük ama.
Adamlara doğru attı alanı. Birini daha düşürdük. Ve birincilik geliyor. Yılanlar yaşayamaz. Arkadaşlar on sekiz kill ile birinci olmayı başardıklar alanda. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.